Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlere Roblox'ta e, yeni gelen bir güncellemeden bahsedeceğim size. Bu ilk defa böyle bir video çekiyorum ama yani gereksinim duyduğumu düşünüyorum. E, bu güncelleme çok kişiyi rahatsız eden bir güncelleme. Yani şimdi gösterince anlayacaksınız. Herhangi bir oyuna girelim. E, şuradan mesela Pet Posta'ya girelim mesela. Şöyle.
İki saniye girip ben geleyim.
Evet arkadaşlar, geldim. Ee, şimdi size e, bu güncellemenin nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Göstermeden önce de e, iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi e, bu güncelleme, yani biliyorsanız ki Roblox'tan mesela buradan Leave Game dediğiniz zaman e, sizi Roblox'un şöyle bir kısmına atıyor. Gördüğünüz gibi Roblox'un e, yeni versiyonunu atıyor böyle gördüğünüz gibi. Yani bunun çıkmamasını isteyen çok fazla kişi varmış. Şimdi e, bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Şimdi e, bir <laughs> oyuna tekrardan girmemiz gerekiyor. Bir, ben bir tekrardan geldim.
Arkadaşlar girip geleyim o zaman.
Şimdi e, bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yani o Roblox'un uygulamasını nasıl kapatacağınızı göstereceğim. Şimdi kapatmak için Ee, şurada gördüğünüz çarpıya basacaksınız ama bir kere şöyle hızlıca basmayın ki kapanmasın. Bu ekran açıldığında bildiğiniz üzere yani sürekli çarpıya bastığınızda bu ekran açılıyor ve burada size soruyor Roblox'u kapatma yoksa Go to Home'u. Go to Home'a bastığınız zaman yeni Roblox'un sayfası açılıyor ve çoğu kişi bu sorunun sorulmamasını istiyor. Ve Roblox'un yeni getirdiği güncelleme ile birlikte artık şurada gördüğünüz e, tekrar sormayla ilgili, yani tekrar sorma diyor burada. Bunu işaretlediğiniz zaman ve bunu kapatırsanız e, bu soru bir daha çıkmayacaktır size. E, yani isterseniz bir tekrardan girip deneyelim. Bu defa bence kesmeyin buraları. Çünkü uzun sürecek. Şöyle iki saniye gireriz oyuna. Bu arada yani umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Yani sürekli short atmaya <laughs> başladım bu aralar. Ama işte izlenmek için yapıyorum hepsini. Diyecek bir şey de bulamadım başka. Şimdi gördüğünüz gibi oyunumuza girdik. Şimdi test edelim bakalım. Ee, tekrardan o menü gelecek mi? Bu arada yani çıkmamasını istiyorsanız onun direkt buradan çarpıya basacaksınız. Yani buradan E S C'ye basıp Leave Game derseniz tekrardan sizi Roblox'un yeni menüsüne atacaktır. Ama atmamasını istiyorsanız şuradaki çarpıya bastığınız gibi oyundan çıkıyordur gördüğünüz gibi. Yani bu güncelleme bayağı iyi bu konuda. Çünkü bayağı bir kişinin sinirini bozuyordu. Açıkçası ben de sevmiyordum doğru söylemem gerekirse.
Yani videomuz da o zaman bu kadar olsun. Yani size bir güncelleme gösterdim ilk defa böyle bir videoda. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip abone olma, olmayı unutmayın dediğim gibi. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.